Allah gönlünüze göre güzel bir hafta sonu nasip etsin. Sizleri şöyle çiçeklerle karşılama, karşılamak istedim. Oktay Usta mutfağında çekimleri bütün hızıyla devam ediyor. Bayramı bitirdik. Şimdi e, normal yayın düzenimize geçmiş bulunuyoruz. Ama şöyle biraz bahçeye çıkalım, nefes alalım, sizlerle buluşalım istedim. İnşallah güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur kıymetli seyirciler. Meryem Hanım hoş geldiniz efendim. Ee, safalar getirdiniz. Bakın şimdi size Meryem Hanım şöyle bir e, Ramazan bayramından sonra Oktay Usta çiçeklerin arasında şöyle bir selam vermek istedi. Hayırlı bir hafta sonunuz olsun kıymetli seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. Bahçedeyim. Yeşil soğanlarımız artık <laughs> yemelik oldular. Saksıda, imkan bulduğunuz her nerede birazcık toprak varsa oraya da dikebilirsiniz. Çünkü zamanı olduğu için hemen büyüyorlar. Hiç zaman kaybetmeden sizler de e, bahçede ekim ekmeye, dikme işlerine başlayabilirsiniz. Ben şimdi telefonumu hemen aparatın yerine alayım. Ondan sonra e, bahçeyi birlikte dolaşacağız inşallah. Tamam, şimdi daha rahat olacak. Gelen yorumlarınızı inşallah okumaya çalışacağım. Gözlüklerimi takayım, e, biraz gözlüklerden yardımcı alayım. Yardım alayım çünkü. Arzu Hanım hoş geldiniz. Serpil Hanım, Sevim Hanım, Gülseren Hanım hoş geldiniz. Müberra Hanım, safalar getirdiniz. Güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere. Evet, canlı yayındasınız. Oktay Usta ile Özgür Bey de gelmişler. Hoş geldiniz. Gülseren Hanım, Fatma Hanım, Meryem Hanım, Meryem Hanım, Esra Hanım, Neşe Hanım. Efendim e, hepsi gelmişler. Evet, şöyle bir hemen çiçeklerin arasından size güzel bir hafta sonu temennisinde bulunmak istedim. Kıymetli seyircilerim, sizleri çok seviyorum. Sofralarınız bereketli olsun. Evet, şimdi bahçedeyiz. Bakalım Oktay Usta'nın bahçesinde neler oluyor. Şöyle baktığınızda bahçenin en son bölümünde soğanları görüyoruz. Şöyle çekileyim bakın. Orada fakat e, bizim bir canlı dadanmıştı. Bahçemiz hep kazmıştı. Buldum sonunda onu. Ne olduğunu buldum. Kedi, kedi dadanmış buraya. Bir diktiğimiz bütün bizim e, <laughs> maydanozlar hepsini kazmış kıymetli seyircilerim. Ama ne yapacaksın? Ama ben de B planı yaptım. Bakalım ne yapmış Oktay Usta. Kediden <laughs> bahçeyi korumak için nasıl bir plan e, sağlamış. Şimdi onu göreceğiz. Semra Hanım hoş geldiniz efendim. Bakın ben şimdi ne yaptım? Eldeki ve evdeki imkanlar ile benim bahçeye dadanan e, kediyi <laughs> böyle bir e, ağ döşedim buraya. Ve şimdi artık giremiyor. Ama öncesi diktiğim bütün maydanozların hepsini Ee, Ali Erbil. Efendim Brezilya'dan bir seyrediyormuş seyircim. Dünyanın neresinden seyrediyorsanız, ülkemizin neresinden seyrediyorsanız yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, böyle çok uzun bir canlı yayın yapmayacağım. Böyle on on beş dakikalık bir sohbet edelim. Ondan sonra bir e, bayramınız nasıl geçti diye e, güzel bir hasbihal edelim diye bir canlı yayın açtım. Şimdi şuradaki yeşilliklerimi de sizlerle paylaşayım. Burada görmüş olduğunuz e, kıymetli seyircilerim, bunlar roka. Rokalar çok hızlı büyümeye başladı. E, hemen biraz daha ilerlediğimiz zaman şu sırada da burada da kırmızı turplar var. Yanında havuçlar var. Evet, şurada e, biberiye ve şu bölge benim normalde maydanoz diktiğim bölge. Fakat hiçbir tane maydanoz alamadım kıymetli seyircilerim. Yani maydanoza ulaşamadım. Kedi gelip her gün orayı kazdığı için <laughs> bize <laughs> nasip olmadı oradan bir lokma maydanoz büyüsün. Ne yapalım, sağlık olsun. Yeniden dikeceğiz kısmette varsa. Ama soğanlarımız subhanallah gerçekten çok güzel büyüdüler. Bakın görüyor musunuz sevgili seyircilerim? Soğanlar gayet güzel, başarılı elhamdülillah. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Şimdi burada şöyle telefonumu şöyle, kameramı şöyle bırakabilirsem. Heh, canım benim öyle durabilir misin? Heh, duracak galiba, evet durdu. Kıymetli seyircilerim, ayarlama yapıyorum şimdi. Ve şimdi buradan bahçeden soğanlar toplayacağım. Evet, işte birbirimizi görüyoruz. Şu anda bahçede yetiştirmiş olduğumuz soğanlardan saksıda da yetiştirebilirsiniz. Yani e, ya benim yerim yok, nasıl yetiştireyim falan diye kendinizi e, strese sokmayın. Sakin. Hemen bir saksı alıyorsunuz ya da bir tane yoğurt kovası, herhangi bir şey, biraz toprak. Ondan sonra balkonunuzda ya da pencerenin önünde, ama pencerenin önünde olunca aşağı düşecek şekilde koymayın. Aman bağlı olsun, Allah korusun. Aşağıda yoldan geçen insanlara zarar verebilir. Ondan dolayı söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Soğanımızı şimdi e, çıkartmaya başlayalım. Kıymetli seyircilerim. Kaç günde yetişti hemen onu söyleyeyim. E, buradakileri bir Mart'ta dikmiştim. bir Mart'ta diktim. Şu anda e, Nisan ayının sonuna geldik kıymetli seyircilerim. Çünkü e, herhalde havalar soğuk mu gitti, ne oldu bilemiyorum. Biraz geç çıktılar ama problem yok. Hiç sorun değil. Şimdi ben soğanları alıp geleceğim sizin yanınıza. Soğanlarımızla ilgili seyircilerimizden bilgisi olanlar var mı? Dibinden sökme diyenler de olabiliyor. Oktay Usta, onları oradan çıkartma. Onlar yeniden çıkmaya devam ediyor. Diğer seyircilerim de olabiliyor. Bakalım gerçekten öyle yapmak lazım mı değil mi onu bilemedim. Tamam, şimdi bu kadar yeterli. Allah bereket versin. Şöyle bir tutam Soğan. Bakın çıkardım. Geliyorum şimdi. Kıymetli seyircilerim, hemen yanınıza geliyorum. Allah, bizim aparat takıldı buraya. Çıkarabildim oradan. Evet, çıkarttık. Çok şükür çıkardık. Kıymetli seyircilerim, başarıyla tamamladık. Allah'a şükürler olsun. Evet, soğanlarımızı görüyorsunuz. İşte dikmiş olduğumuz soğanlar, ee, görüyorsunuz büyüdüler. Efendim, ben çünkü bu aynı işlemi hatırlıyorum. Televizyon programında da balkona e, bahçe yapmıştım böyle sera gibi. Saksılarda soğanlar, domatesler, biberler, her şeyi yetiştirdim. Sevgili seyircilerim, inanın siz de yetiştirebilirsiniz. Hiç endişelenmeyin. Eldeki ve evdeki imkanları biraz zorlamak lazım. Yani bir çözüm üretme, e, üretmek gerekiyor. Kıymetli seyircilerim, ben şimdi yine tekrar başladığım yere geri dönüyorum. Soğanlarımı aldım çok şükür. Oktay Usta bahçesinde soğanlar topluyor bugün. Canlı yayında, YouTube'da kıymetli seyircilerim. Evet, şu ana kadar bakıyoruz seyircilerimizden bize kimler beğeni butonuna basmışlar. Şimdi onları özür dilerim. Biraz sert bir geçiş oldu. Özür diliyorum kıymetli seyircilerim. Efendim, beğeni butonlarını bir görelim. Şu anda e, canlı yayınımızda bayağı bir e, takipçimiz şu an katıldılar. Fakat beğeni butonları eksik. Lütfen rica ediyorum sizden, beğeni butonuna basarsanız. Bir de e, bir milyona çok az kaldı. E, İnşallah hep birlikte bir milyona doğru gidiyoruz kıymetli seyircilerim. Allah izin verirse sizlerle birlikte e, biraz daha gayret, biraz daha desteğinizi bekliyorum. bir milyon olacağız. İnşallah Rabbim nasip ederse olacağız ama sizler gayret gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Evet, şu anda seyircilerim gerçekten şu anda canlı yayıma katılan herkes beğeni butonuna bastı. Ee, çok teşekkür ederim. Bir de bildirim zilini açarsanız kıymetli seyircilerim, Oktay Usta haftanın üç günü tarifler paylaşıyor. Pazartesi, çarşamba ve cuma günü olmak üzere haftada üç gün tariflerimiz sizlerle oluyor. Ee, yeni tariflerden anında haberdar olmanız için teşekkür ediyorum. Evet, Necmettin takipçimiz diyor ki bir milyon olacaksın Oktay Usta. Az kaldı diyor. Nalan Hanım teşekkür ederim. Ayşe Hanım, Emine Hanım gelmişler. Sağ olun, var olun. Evet. Yurt dışından da bayağı bir takipçimiz var. Ee, Polonya'dan, değişik ülkelerden Allah razı olsun. Bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Oktay Usta bakın bahçesinde yetiştirdiği soğanlardan kendi elleriyle sizlerin yayınında. An ve an ben ne yapmışsam sizler de onu görüyorsunuz ve yaşıyorsunuz. İnşallah istiyorum ki herkesin evinde tatlar, lezzetler olsun. İmkanlarınız herkesin e, oluşabilsin. Bakın maydanoz dikebilirsiniz, roka, Allah ne verse. Her bir şey dikebilirsiniz kıymetli seyircilerim. Evet, e, yeni gelen seyircilerimiz var. Hoş geldiniz diyoruz. E, Kazakistan'dan seyreden Mar- Maria seyircimiz varmış. Kazandibi tatlısı istiyorum diyor. İsteyen var mı? Kazandibi tatlısı isteyenler efendim şöyle bir beğeni butonuna bassınlar bakalım kaç kişi kazandibi tatlısı istiyor. İnşallah ben de sizler için bir kazandibi tatlısı hazırlamak isterim. Ama sizlerden istek gelirse ben e, hazırlıyorum. Çünkü gelen yorumlarınızın tamamını okuyorum sevgili seyircilerim. Şu ana kadar e, YouTube'da bakın bunu e, ne derler? YouTube'da gelen bütün yorumları hiç eksiksiz kıymetli seyircilerim. Hepsinin e, like'ını, kalbine e, dokunuyorum. Herkesin kalbine bir sevgi gönderiyorum. E, ben de like'ımı basıyorum kıymetli seyircilerim. İnşallah böyle iletişim ve etkileşim halinde kalıyoruz birbirimize inşallah. Sizleri çok seviyorum kıymetli seyircilerim. Şu anda e, iki yüzden fazla takipçimiz beğeni butonuna bastı. Nuray Hanım siz de bastınız mı efendim? Bu, bu çiçeğin adını soruyorlar. Bunu, bunun ismini bilen var mı? Bu bizim çok sevdiğimiz Japonya'dan Arda. Arda Ucu Japonya'dan izliyormuş. Japonya'ya selam olsun sevgili kardeşim Arda. İnşallah geleceğim Japonya'ya. Japonya'ya gidelim ya. Ne dersiniz kıymetli seyircilerim? Japon mutfağını çok takip edi- e, merak ediyorum inşallah. Kısmet olursa Japonya'ya bir gitmek istiyorum. Ay çiçeği diyor bir seyircimiz. Bakalım doğru bilmiş mi, hemen bakalım. Doğru mu efendim? Ay çiçeği mi? Bakalım seyircilerimiz ne diyorlar? Doğru bil, doğru bildin diyenler var mı? Ay çiçeği diyenler var efendim. Ay çiçeği mi gerçekten? Evet kıymetli seyircilerim. Evet diyor Arzu Hanım, gerçekten doğru bildiniz ayçiçeği kıymetli seyircilerim. Evet, şimdi biz inşallah e, bahçemizde yeni yeni ürünler dikmeye, yetiştirmeye devam edeceğiz. Allah izin verirse kıymetli seyircilerim. Eldeki ve evdeki imkanları her zaman için zorlamak lazım. Şu anda Oktay Usta ile canlı yayındasınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Herkese güzel bir hafta sonu diyorum. İçli köfte istiyor Canan Aktaş. Hay hay efendim. İçli köfte. Biraz önce seyircimiz ne istemişti? Tatlı olarak kazandibi. Kazandibi isteyenler yazabilirlerse kruvasan tarifi. Ee, beyaz papatya. Kruvasana çok yakın bir tarif. Geçtiğimiz hafta pazartesi günü, pazartesi günü paylaştım. Kat kat poğaça. İnanın e, tadına baktığımda kruvasanı kesinlikle aratmıyor. yüzde yüz garanti bir tarif. E, Oktay Usta'nın YouTube kanalından ulaşmak mümkün. Siz de yapabilirsiniz. E, deneyin, pişman olmayacaksınız. Çünkü e, Elimden geldiğince araştırıyorum, geliştirmeler yapıyorum. Önemli olan sizlerin istediği tarifleri hazırlama gayreti içerisinde bulunuyorum sevgili seyircilerim. İnşallah faydalı olu- oluyorumdur. Çabam, gayretim hepsi bu yönde. Her şey sizler için. Şimdi istenen tarifler neydi? Ee, kazandibi, içli köfte. Başka var mı istediğiniz tarifler? Kıymetli seyircilerim. Son üç dakika veda etmek için üç dakika sonra vedamızı yapacağız. Böyle bir bayram sonrası sizlere selam vermek istedim. Ee, inşallah güzel geçmiştir bayramınız. Bayramda da sizlerle canlı yayın açtım. Güzel oldu inşallah. Mutlu oldunuz mu? Beğendiniz mi yayınlarımızı? Göl kenarlarına gittim. Reçel istiyor. Emine Gökmen Hanım reçel. Evet, reçel. Hemen e, Emine Hanım teşekkür ediyorum hatırlattığınız için. Çilek mevsimi geldi. Kıymetli seyircilerim, çilek reçeli yapmak isteyen seyircilerime hatırlatmak isterim. Oktay Usta'nın YouTube kanalında çok güzel bir çilek tarifi var. Muhteşem oldu. Ben birebir şekerini koydum. Yani bir kilo çileğe bir kilo şeker koydum. Çok şekerli sevmeyenler bir kilo çilek, çilek kalsın. Yok, özür dilerim. Bir kilo şeker kalsın. Siz çilek miktarını artırın. Yani bir buçuk kilo alırsanız ayıkladığınız zaman yüz gram falan düşer orası. bir dört yüz civarında kalır. Bir kilo şekere bir kilo dört yüz gram net böyle çilek olur. Ama alül ala bir çilek reçeli. İnanın bu reçeli yapan seyircilerim, tadanlar şöyle diyecek. Ben daha önce böyle bir çilek reçeli yemedim diyecekler. En yüksek puan inşallah sizde olacak. Mantı tarifi istiyor seyircimiz. Mantı tarifi kıymetli seyircilerim, çekimlerime başladım inşallah. Önümüzdeki hafta e, ya da bir sonraki haftaya yetiştireceğim. Çiğdem Hanım da gelmişler. Hoş geldiniz. Efendim Elfin Hanım, Tülay Hanım, Berrin Hanım, e, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Son bir dakika. Aa, beğeni butonlarımız biraz eksik gördüm. Lütfen rica ediyorum. Herkes bir beğeni butonuna basabilir mi? Ee, şu anda Oktay Usta canlı yayındasınız. Süper teşekkür gönderen seyircilerime çok teşekkür ediyorum. Sizler bana destek oluyorsunuz. Biz de elimizden geldiğince daha iyi, iyi imkanlarla sizlere canlı yayınlar, videolar, programlar yapmaya çalışıyoruz. Ee, sizlerin katkısı ve desteğiyle. Allah hepinizden razı olsun. Evet, beğeni butonuna gerçekten herkes bir gayret gösterdi. Ee, bir milyona çok yaklaştık. Ee, Allah kısmet ederse bir milyonu böyle az bir rakam kaldığı gün canlı yayını açalım istiyorum. O anı e, hep birlikte e, böyle o heyecanı, çünkü bu heyecan sizin heyecanınız, bu başarı sizin başarınız. O başarıyı hep birlikte bir milyona girdiğimiz gün ve saat itibariyle böyle yayında orada e, çocuklar takip edecekler.
Evet diyecekler baba dokuz yüz doksan dokuz bin işte küsürat az kaldı, hadi elli kişi, yüz kişi, yirmi kişi böyle geri sayım yapacağız. Ondan sonra bir milyon geldiğinde alkışlar ve coşkuyla inşallah bir milyonu hep birlikte kutlamayı düşünüyoruz. Allah izin verirse sevgili seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. Kısa bir canlı yayın olsun istedim. Çok vaktinizi almayayım. Gönlünüze göre güzel bir hafta sonu diliyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Oktay Usta e, dediğim gibi pazartesi, çarşamba e, ve cuma günleri tariflere devam ediyor. Ama lütfen bildirim zilini mutlaka açın. Yoksa bazen seyircilerim şöyle diyor. Tüh Oktay Usta ben bu tarifi e, siz yayınlamışsınız ama görmedim diyen seyircilerim oluyor. Ondan dolayı hatırlatıyorum. Web sitemden de yararlanabilirsiniz. chef tire oktay usta nokta com adresimizden tariflerimize de ulaşmak mümkün. Allah'a ısmarladık efendim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun efendim. Gözlüklerimi çıkarıyorum, vedamı yapıyorum. Allah'a ısmarladık.